Fenerbahçe ve Galatasaray üzerin en yaz boyu Türk milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu ile ilgili pek çok transfer haberi yapıldı. Ancak şimdi Cristiano Ronaldo'nun talebiyle Al-Nassr, Inter'in orta saha oyuncusunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Oyuncunun iradesinin kesin olarak değişip değişmediği ve İtalya'da kalmak isteyip istemediği üzerinde duruldu. Kaptanla arasında anlaşma tamam, Inter'de Lautaro Çalhanoğlu tartışması sona erdi. İkili Inter'de beraber yola devam edecekler. Lautaro ile Çalhanoğlu arasında Inter'in Fluminense'ye karşı FIFA Dünya Kulüpler Kupası'ndan elenmesinin ardından çıkan anlaşmazlık çözüldü. Türk milli takım kaptanı o sırada İstanbul'daydı. Galatasaray'a transferini sonlandırmaya çalışıyordu. Bu davranış Inter kaptanının hoşuna gitmedi. Ortalığı karıştırdı. Tüm sürtüşme tamamlandı ama ancak son günlerde taraflar arasında bir yumuşama oldu. Hakan, Fenerbahçe'nin de ilgisine rağmen Inter'de kalma isteğini yineledi. Hatta kaptan Lautaro'nun menajeri Alejandro Camano bile Çalhanoğlu ile bir barış anlaşmasından bahsetti. Kaptan Lautaro'nun salonda yirmi numaralı formayla çekilmiş bir fotoğrafı paylaşıldı. Bu fotoğraf ikili arasındaki tüm sürtüşmelerin etkili bir şekilde sona erdirildiğinin işareti olarak gösterildi. Inter'den yeni sözleşme istiyor, ancak bu iş burada gitmiş gibi durmuyor. Hakan, iki bin yirmi yedide biten sözleşmesinin uzatılmasını istiyor. iki bin yirmi yedide otuz üç yaşında olacak Türk milli takım kaptanı otuz altı otuz yedi yaşına kadar oynamak istediğinden bahsediyor. Inter ise sözleşme yenilemeye yanaşmıyor. Bu yüzden Hakan Çalhanoğlu için yeni ayrılık furyası yaşanabilir. Bu kez Inter'de hadi git diyebilir. Hakan kendisi gelmeyebilir ama Marcelo Brozovic'i Fenerbahçe'ye gönderebilir. Çünkü Ronaldo, Hakan'ı Hırvat oyuncunun yerine ısrarla istiyor.